Why didn't I know from the very start? Oh, you left.
Evet sevgili dostlarım, yepyeni bir bölüme daha merhaba. BABAWOO kanalına hoş geldiniz. Bu bölümü sizlere yeniden Moradon'da karşılamak istedim. Üzerimizde biriken Weapon Breaker'larımız vardı. Bir önceki bölümde söylediğimiz gibi totalde sekiz tane Weapon Breaker'ımız var. Hepsini artı üç yaptım ben. Totalde üç M gibi bir harcama kağıda yaptık. Bunların toplam değeri tanesi iki M'den on altı M, üçte böyle on dokuz M bir meblağ var. Bizim buradan e, en az iki tane, yani minimum iki tane artı altı üstü bize kar kalacak. yedi on dört M, yani iki tane bile yetmiyor aslında da e, bizim en az üç tane artı altı Weapon Breaker çıkarmamız gerekiyor ki altı buçuk M'den hesaplasak ana paramızı kurtarabilelim. Hepsini artı üç yapmıştık zaten. Direkt ben hiç oyalanmadan, beklemeden direkt artı dört artı beş gideceğim. Teker teker. İlkini zaten artı dörtte hemen yaktık sağ olsun Anvil. İkinciyi attık. Dördümüz geldi. Üçüncüyü atıyoruz. Ben böyle çok fazla oyalanmayı sevmiyorum zaten, biliyorsunuz dostlar. Bir tane artı dördümüz geldi. Bakalım ne kadar çıkarabileceğiz buradan. Bunu atasım yoktu içimden. Bu yanacak gibi sanki ama. Güzel. Şimdi şuradan şöyle artı beşe geçelim. Bunun gelmesi lazım. Nice. Şöyle bir artı beş daha atalım. Bu da geldi. Şimdi şuradan şöyle artı dörde geçiyoruz yeniden. İki tane artı beşi araya sıkıştırmış olduk. Gayet güzel. Bir artı beş daha atıyorum. Gelmen lazım. Gitti. Hemen artı dörde atalım. Bu da artı dört. Gayet iyi. Şunu da attık mı bizim işimiz artı beşlerle devam edeceğiz. İki tane artı beşimiz oldu zaten. Hemen şuradan şöyle şunu da bir son kalan iki kağıdımızı da hepsini bir artı beşe geçirirsek gayet güzel olur. Güzel. Şuradan şöyle hemen sen de gel. Çok iyisin. Son artı beşimiz atıyoruz ve bu da artı beş oldu. Şöyle yaparsak sekiz taneden beş tanesi artı beş, bir tanesi artı dört, iki tanesini yaktık. Ee, kaç tane kağıt harcadım? Büyük ihtimalle basma hakkımız bitti. Ben bir relog atayım geleyim. Sonrasında hemen kaldığımız yerden devam edelim dostlarım. Hemen geri geldik dostlar. Total yedi tane daha aldık. Bakalım şu kaldığımız yerden şununla bir devam edelim. Bu da artı beş gelecek mi?
Yandı. Şimdi bu bizim için kötü oldu. Şimdi artı altı hep salladık bakalım. Birden almamız lazım. Bir de bir. üç taneydi biliyorsunuz. üç tane çıkarmamız gerekiyor. Uçak da geçecek zamanı buldu. Bakalım. İkinci gitti. Üçüncüyü attık. Bu da gitti. Yapma. Zarara sokacaksın oğlum bizi. Üçüncüyü de attım. üç tane artı altımız oldu. Şu anda gayet güzel. altı buçuk, on üç, on dokuz buçuk M. Totalde buradan çıktı. Buradan bir tanesi artı yedi olsa zaten yirmi M. Şöyle biz artı yediyi yine bir deneyelim beyler. Bakalım artı yedi bizim şansımız iyidir V B'de. Bakalım gelecek mi tekte? Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Buradan bir tanesi bence artı yediye geçer. Demedi demeyin, bir tanesi artı yediye geçer buradan. Siz de beraber şöyle hemen iki tane daha alalım. dört tane geçseydi salacaktım ama üç tane geçtiği için yaktık mı geçti mi? Hiçbir şey anlamadım. Yaktık herhalde. Orada sarının arasına sıkıştırayım dedim ama hadi bakalım bu geçsin. yirmi M bari en azından attığımızı çıkarırız. Haydi basın. Bir sarı daha at üstüne. Atmadı. Kırmızı, kırmızı. Bunun gelmesi lazım bence şu anda. Aşağıdan artı yedi falan atan olmadı. Şimdi şöyle yapalım. Attık. Bu da yandı. Nasip de yokmuş. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bakalım nasıl bir bölüm bizleri bekliyor. Umarım istediğimiz gibi güzel, heyecanlı ve bol paralı bir bölümümüz olur. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Bu arada farma geçmeden şu bankayı da boşaltmak adına şu bankadaki hemen kırdırmalık şellerimiz vardı. Bunları bir hemen bir sizlerle birlikte bir kırdıralım bakalım. Bize life kristal lazım. U T C'ler için. Bayağı bir azaldı çünkü elimde. Bir tane geldi.
Beko falan zaten burada para etmiyor. beş yüz K. Evet. üç daha geldi. Güzel. dört tane oldu. Hepi topu dört tane attı. Şuna bak. Neyse dört tane dört tanedir. Biz hemen artık farma geçelim dostlarım. Evet dostlar. El emeği göz nuru kastığımız, biriktirdiğimiz her şeyimizi bir silah karşılığında teslim ediyoruz. Bundan sonra artısı olup olmaması önemli değil. Ne yapacağız? Artı altı Azagai'mizi alıyoruz. Şunu bir alalım. Teslim alalım önce. Bunları bir vereceğiz. Size hepsini anlatacağım size. Ne kadardan saydığımızı ettiğimizi konuşmayacağız. Ne diyor? Tamam tamam, S C'ler en son. Vallahi göz nuru her şeyimizi artık vereceğiz. İnanın üzülerek veriyorum. Ama yapacak bir şey yok. A P lazım. Takı, takı yapmak bence item yap, silah yapmaktan daha zor. Ee, silah yapmak pardon takı yapmaktan daha zor. Konuşamıyorum bile. Azagai artı altımız hayırlı olsun. Şimdi şunları da şu kalan dört tane supply box'ımızı da verelim. Şimdi başka ne vereceğiz? Tüm takılarımızı verdik. Artı buradan S C'lerimizi de vereceğiz. Üstümüzü alamayız. Şunları bir boşaltalım. Neticede dostlarım artı altı Azagai'miz hayırlı uğurlu olsun. Takalım. <laughs> Yes be! Şu görüntüye bak be. <laughs> Çok güzel oldu. Efsane durdu. Yine kardeşim, dostum Kedi Özel Harekat'tan çok çok teşekkür ediyorum. Gayet e, yine bir güzellik yaptı bize. Sağ olsun. Geldiğimden beri destekçim zaten. Eksik olmasın. Aynısını yapalım.
Çok teşekkür ediyorum kendisine. Gayet güzel bir, makul bir fiyata aldık. Kastığımız el emeği göz nuru S C'lerimizi de vereceğiz. Üzmedi bizi. Farmlarımız daha güzel olacak. Yaptığımız farmlarla takılarımızı yavaş yavaş tekrardan dizeceğiz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yanımızda olan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum buradan. Hayalini kurduğumuz Azagai'mize artık kavuştuk. Çok güzel duruyor ya. Efsane duruyor. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Billahi çok güzel. Şuradan bir wolf atalım. Takısız atağımız kaç olacak merak ediyorum. iki bin. Normalde ben Chitin Bow'la takılı, yani Iron Neck'li takılı tüm şeylerim iki K'ya anca görüyordu. Questlerimizi falan yaktık zaten biliyorsunuz. Takıları tamamladığımız zaman gayet güzel bir A P'ye ulaşacağız. İki tane Silver Earning'im zaten var benim diğer e, çarımda. Onları alacağım. Buraya da üç beş takı atarız şimdi. Kısadan. Farmda bakalım neler yapacağız. Yavaş yavaş takılarımızın üstüne koyacağız. Takılar sonra setimize geçeceğiz. Krovazımızı koyacağız. Ve kaldığımız yerden tam gazıyla devam edeceğiz. Çok uzadı biliyorum. Kusura bakmayın. Ben artık geçiyorum. Şu üstün başımı ayarlayayım hemen. Seyircilere falan teslim etmem lazım daha. Sonrasında yine birlikte olacağız dostlarım. Evet sevgili dostlar. Bugün savaş var. İşten geldik. Ee, yeni Azagai'mizde bugün drakilerimizi bitirelim. Sonradan yavaş yavaş farmımıza geçeceğiz. Tabii ki farm günümüz bugün değil yarın. Ama bugün bakalım yapabildiğimiz kadar farm atacağız. Elimizden geldiği kadar. Bakalım bu drakilerden herhangi bir drop alabilecek miyiz? İlk hedefimiz tabii ki takılarımızı yavaş yavaş yerine koymak olacak. Hadi bakalım oyun bize bir yardımcı oldu. Bir önceki olduğu gibi şu supply box'tan bir tane bilemedim iki tane salla da. İki F'imiz yerine gelsin be. Şimdi bakalım. Ben yine ara ara bilgilendirme yapacağım size dostlarım. Şöyle geçerken biraz bir keseyim dedim şundan. Daha altıncı Hobgoblin'den ilk busu aldık. Burada bir tane arkadaş kesiyordu. Ben J R'ye girmiyorum zaten biliyorsunuz dostlar. Fark ettim J R'ye gidene kadar kestim dedim. Slotu biraz bir hırpalasın o. Dedim <laughs> giderken biz dedim o gidince dedim elbet alırız diye geldim. Dediğim gibi de oldu. Şurada bakayım birkaç tur şöyle bir dönelim. Dönebildiğimiz kadar. Döndükten sonra ne kasabileceğiz? Yarına ne kadar e, farm bırakabileceğiz? Hep birlikte göreceğiz kardeşler. Sizlere iyi, iyi seyirler. Konuşamadım. Ulan tam kapattım bak. Bir tane daha.
Anında. İkinci buz geldi. Çok güzel oldu be. Şuranın slotu drop'u açık herhalde şu anda. Biz devam edelim dostlar biraz bakalım. iki üç tane buz alabilirsek gayet güzel olacak. Devam. Çok bir ara geçmeden üçüncü busumuzu da aldık. Gayet güzel. B D V gireceğiz. Son yedi dakika. Bakalım yedi dakikaya kadar herhangi bir buz drop'u daha olacak mı? Bir iki tane daha alırsam B D V'yi de iptal ederim büyük ihtimalle. Devam ediyoruz. Tam gaz arkadaşlar. Bu akşam droplar açık gibi. Bakalım ne kadar açık diyecek. Sevgili dostlar, farm arasında bir P M geldi. Arkadaş P P falan varmış elinde. Artı beş neden onun adı? Rogio falan filan dedi böyle. Bunları sana vereyim, yakmalık olsun, kullanırsın diye bir ben de bir fiyat verdim. O bir fiyat verdi, ben bir fiyat verdim. Bakalım şimdi nasıl olacak? Geldi kendisi. Ne varmış elinde hatta şuradan bakalım. on yedi parça artı beş F P, iki parça S T R bastı, Warrior Chitin, yedi parça artı yedi yakmalık demiş. İnan ki ala-, alasım yok yani. Hani bir şey gütmek için değil de işi görülsün yani. Altay'ın bizi zengin etmez. Fakir de etmez. Sağ olsun. Bizi de yakın bulmuş kardeşim. Eksik olmasın. P M attı. Ben altı emini direkt teslim ediyorum ona. Sağ olsun ya. Benim hoşuma gidiyor böyle geldikçe vallahi. Ya hani item gelmesi vesairesi değil dostlar. Hani böyle insanların sizi düşünüp bu şekilde, e, size dönüş yapması. Hani ben bunların fiyatını bilmiyorum. Ne kadar da ne kadar değildir. Çok da ilgilendirmiyor. Eksik olmasın. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum diye hesabı işte bakalım. Yuvarlanıp gidiyoruz böyle. Sizin de bilginiz olsun. Bunlar nereden geldi diye sormayın. Dur lan. Ay ay. Artı yedi yakmalık vesaire de veriyor kardeşim. Biz çünkü item basıyoruz. Takipçimiz biliyor, eksik olmasın. Teşekkür ediyorum buradan ona.
Bunları aldık, bankaya koyacağız. Böyle upgrade yapacağımız zamanlarda kullanırız artık. Hadi devam edelim. Bunu da araya dipnot olarak koymak istedim. Sevgili dostlar, bu R P R'miz geldi. Hemen R P R'mizi yapalım ve üzerimizi bir boşaltalım. Şu anda üzerimizde toplamda iki M iki yüz K gibi bir nakit paramız var. Ee, akşam C Z'nin en cafcaflı olduğu saatteyiz. seksen, doksan, yüz, elli sürekli oynuyor. Yanında gördüğünüz gibi zaten ee, Enger'ımız da doldu. Ölüyoruz ara ara. Çok fazla bir şey kasamadık maalesef. Ee, on taneye sekiz tane gibi bir miktara ulaştık. Şimdi ben üzerimdeki çöplerimi falan bir satayım. Ne kadar nakite ulaşacağız hep birlikte görelim. iki M üç, iki M iki yüz K. Ben tekrardan bunları satıp geliyorum arkadaşlar. Tüm çöplerimizi sattık. Şu altta gördüğünüz gibi iki M iki yüz K'mız vardı. altı M yüz K gibi bir nakite ulaştık. on altı tane ağaç, A P, yirmi üç tane de defans S C'miz oldu. Totalde üç tane Monster Stone'umuz hanemize eklendi. Gayet güzel ilerliyoruz şimdilik. Bakalım kasabildiğimiz kadar kasacağız. Katamadığımız yerde ee, duruma göre bakarız artık. Çünkü direklerimiz duruyor. Direklerimizi bir yapalım. Veyahut gidelim şu bu akşam bir quest'imizi deneyebiliriz. Tabii ki bu emin olmamakla birlikte şimdilik bir varsayım sadece. Her an her şey olabilir. Belli olmaz. Dayı ya sen bir sal bizi ya. Allah'ını seversen ya. Oo. Tamam dostlar, ben devam edeyim. Yine ara ara ekstra bir şey olursa sizi bilgilendireceğim kardeşlerim. Dostlar, bugün maalesef çok fazla bir farm atamadık. Ve atamayacağız gibi de görünüyor. Çünkü inanılmaz derecede yorgunum. Şimdi ne yapacağız? Bu ne abi? Niye gelmiyor bu? Ha, şu üzerimiz doluymuş. Bunları hemen sizlerle birlikte satalım. Totalde ne kadar nakitimiz oldu? yedi nokta sekiz M oldu. Şunları da şöyle koyuyoruz. Bir tane daha en son Monster Stone almıştık. Şimdi gideceğiz. Bir tane Quest Bow alacağız ve Quest Bow'umuzu yine bir basacağız. Bakalım bunda bari yüzümüz gülecek mi? Hemen ben alayım. Moradon'a geçeyim. Bir artı üç yapayım. Tekrardan görüşelim. Sevgili dostlar, artı üç yaptık. Herhangi bir yakmalık makmalık bir şey almadım. Artı beşe geçerse artı altıya deneyeceğiz, zorlayacağız. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bir önceki seferde artı dörtte yine yanmıştı. Onu kayda almamıştım.
Hadi bakalım. Geliyor musun? Var yanacaksan ya, şu buz bize kar kalsın. Evet, teşekkürler. Bu da buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi geçeyim. Ne kastık ne kasamadık. Zaten pek fazla bir şey yapamadık. Bu bölümde yaptıklarımızı kısaca bir özetleyelim. Sonrasında artık kapanışımızı verelim kardeşlerim. Hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, normal şartlarda şu anda bu bölümde en sevdiğimiz bölüme geçtik diye söylerdim ama bu bölümde herhangi bir farm atamadık. Normal şartlarda bugün video atmayı düşünmüyordum çünkü farm yapamadığımızdan dolayı. Ee, niye attım diye sorarsanız Azagai'mizi sonunda kavuştuk. Bunu hem sizlere göstermek istedim hem de, hem de genel çarın genel durumunu e, sizlere belirtmek istedim. Bunu da paylaşmak istediğim için bu videoyu attım açıkçası. E, bu bölümde ne kastık? Kasabildik daha doğrusu kısa bir süre içerisinde. E, totalde altmış tane A P S, A P defans S C karışık üç tane e, pusumuz. Az önce bir üç pus daha yaktık zaten. E, artı altı Azagai'mizi aldık. Bunu alırken ne verdik? E, Dual Kok bir verdik. Bir tane artı iki Press Pendant, artı iki Judy, artı üç Dual e, Emir Ring, artı sıfır Iron Neck, artı bir Glass Belt verdik. Artı kastığımız sekiz yüz elli tane de e, A P ve Def S C'lerimiz vardı. Onları vermiş olduk. Onun dışında ne verdik? dört tane de Draki Supply Box vermiş olduk. Bunların hepsine karşılık da sonunda hayalimizi kurduğumuz Azagai'mizi almış olduk. yüz kırk bir A P'si var artı altısının, on üç bin durability'si var. Ee, farmda bizi baya baya rahatlatıyor. yüz on altı A P'lik bir Chitin Bow, ha Chitin Bow derdim bu arada. Chitin Bow'la farm atmaktansa şu anda artı altı Azagai ile farm atmak hepsinden daha daha güzel ve zevk verici. Ee, tüm takılarla tabi defansımız yüksekti, yalan yok. Defansımız bayağı bir düşük çünkü takılar bize bayağı bir artı sağlıyordu. Ama A P'miz düşüktü. Şu anda A P'miz iki bin üç yüz yetmiş sekize kadar çıktı. Chitin Bow'da bizim A P'miz max iki bin elli iki bin altmışlarda falan kalıyordu. İşte yavaş yavaş peyderpey takılarımızı dizeceğiz. Bunlarla birlikte de tabii ki çar kendine gelecek, oturacak arkadaşlar. Her farm attığımızda her bölümde bir tane takı almayı planlıyorum. Bakalım yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Hep birlikte göreceğiz zaten bunu. Ee, çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoda seyretmiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim kardeşler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.